Merhabalar Burcu ben, nasılsınız? Şimdi ben bu kanalda heyecanlı heyecanlı kitap anlatmaya geldim. Ee, daha doğrusu kitapların kendilerini de değil de benim kitaplarla olan mesaimden bahsetmeye geldim. Ama ondan önce de başka bir şey anlatacağım. Hadi bakalım. <laughs> İşler karıştı. Şimdi o başka şey de şu. Ee, ben uzun süredir hem YouTube'da hem Instagram'da kitap hesaplarını takip ediyorum. Çok da seviyorum, çok da besleniyorum. Beslenmeyeceğimi bilsem bile, diyelim kitaplar ilgimi çekmedi. Ee, içerik üreticisini seviyorsam sırf muhabbeti için izlemeye devam ediyorum. Zaten e, bu kaydı almamın e, amacı da bu. Yani benzer bir muhabbeti benim de üretebilmem, benim de kitap muhabbeti yapabilmem. E, her ne kadar sevsem de beslensem de kitap paylaşımı dünyasında e, sevmediğim bazı şeyler var. Aslında o sevmediğim şeyleri e, söyleyerek başlamak istedim ki hem kendime bir başlangıç noktası e, tutturmuş olayım, belirlemiş olayım, bir kayıt altına almış olayım. Bu işe başlarken ben bu konularda ne hissediyordum mu görmek açısından. Hem de e, kanala gelen kişiler bu videoyla karşılaşırsa benim ne sevip ne sevmediğimi önden yekten görmüş olur. E, ve yani diğer içeriklerin onlara hitap et, edip etmeyeceğini de hani bu şekilde belki anlamış olurlar diye düşündüm. Sevmediğim şeyler dediğim şu. Yani herkesin sanki böyle edebi e, kurgu, edebiyat okuru olması gerektiğine ilişkin bir algı seziyorum. E, hem içerik üreticilerinde hem e, izleyicilerde. Çünkü izleyiciler de şeyi soruyorlar ya mesela, yani hani e, ben hani kitap okuma alışkanlığını ben nasıl kazanırım, yani bize bir şey söyle. Biz de hani senin gibi işte ne bileyim ayda yirmi kitap okuyalım vesaire falan. Ee, yani iki tarafta da böyle bir algı olduğunu seziyorum. Bana bu tuhaf geliyor açıkçası çünkü yani edebi kurgu edebi haz için okunur. Ee, başka e, ikincil sebeplerle, yani başka faydaları vardır ama o faydalar için edebi kurgu bana kalırsa okunmaz. Edebi kurgu bir zorunluluk, bir iş değildir. Yani hayatta yapmamız gereken pek çok şey var istemesek bile. Edebiyat neyse ki <laughs> onlardan biri değil. Yani ben bir kitabı elime aldığımda oyun saatim gelmiş gibi hissediyorum. Yani ve edebiyatı o oyun alanında tutmanın da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aksi takdirde işte yani gözlemleyebildiğimiz gibi yani bir zorunluluğa, bir işe, bir yapılacaklar listesine yahut kişilerin birbiriyle karşılaştırılmasına e, e, olanak sağlayacak, buna yol açacak bir e, metaya e, dönüşmesi tehlikesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve bence yani bu çok hakikaten korkunç bir şey değil mi ya? Yani e, hani e, keyif e, kaynağı olan bir şeyi yani e, bir e, işte zorunluluğa, bir işe döndürmek bana bu e, çok korkutucu geliyor. Bunu yeniden üretmekten çok korkarım. E, bir diğer mesele de buna çok yakın olmak üzere e, kitabın kendisi, yani nesnesine ve okur olmaya yönelik bir fetişleştirme e, akımının e, olması. Yani e, kitabın nesnesine o çok uzun süredir var bence. Yani e, işte yani çok böyle ekstra bir kıymet atfetmek, e, kitabın kendisinden bahsediyorum. Yani basılı halinden bahsediyorum.
E, içeriğinden değil, e, yani zihinsel ma- materyalinden değil de e, fiziksel materyaline yönelik e, bir fetişleştirmeden. Ama bence okur olmanın kendisine yönelik de çok ciddi bir fetişleştirme var. Yani hem kitaba hem okur olmaya kendilerinde olmayan giydirilmiş bir ulvilik atfedildiğini ve e, bunun da aslında ikisinin de, yani hem kitabın kendisinin hem okurun kendisinin fetişleştirilmesine sebep olduğunu düşünüyorum ve bunu da yeniden üretmekten çok korkarım. E, yani kitap okuyan insan şöyledir, kitap okuyan insan böyledir. Yani o kitapla olan ilişkisine yönelik de bir takım şeyler var işte, yani kitabı şunu yapar, bunu yapmaz, işte ödünç verir, üstünü çizmez, şöyle yapar, böyle korur. Yani bunların herhangi biriyle bir sorunum olduğundan değil, kim ne istiyorsa ne seviyorsa onu yapsın tabii ki, ama yani bir okur tiplemesi oluşturulduğundan bahsetmeye çalışıyorum. Ve o okura işte yani onda olmayan bazı özellikler atfediliyor. Mesela yani kitap okuyan insandan zarar gelmez. Yani nasıl gelmez? Gelir tabii ki. Yani neden gelmesin ki? Yani, yani dünyaları okumuştur bir insan. Yani çok nitelikli bir okurdur hakikaten ama berbat bir insandır. Yani bunlar neden birbirini gerektirsin? Böyle bir şey yok. Yani, yani herhangi bir şekilde fetişleştirmeye e, ihtiyacı da yok edebiyatın zaten. Yani kitap okuyan insan kitap okuyan insandır. Bitti. Yani başka bir özelliğe ihtiyacı zaten yoktur. Yani zaten o <laughs> kitabı eline aldığında mutludur ve onun için zaten önemli <laughs> olan da budur. E, dolayısıyla bu kanalda kitaba ve okur olmaya ilişkin e, benden e, e, böyle işte ulvi kamil insan e, e, izlenimi e, görmeyeceksiniz. Yani umuyorum <laughs> başıma bir şey gelmezse. E, ve yani işte ne bileyim e, işte bazı bu e, fetişleştirmeye eşlik eden nesneler de var. Mesela işte kahve, e, işte bir kitap bir kahve yeter falan. Yetmez yani. Olur mu canım öyle şey? E, yani yüz tane falan daha şey ihtiyacımız olur muhtemelen. O çay romantizmine falan hiç girmiyorum zaten. Yani işte oturup çay içmemiz gereken konular var. Bence de. Yani otur bakalım anlat bize yani ne, neden böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Yani şunu diyebilirsiniz yani kitap kanalı diye geldik, hani hem kitap okumaktan soğuttun hem insanların çayına kahvesine kadar karıştın. Yani sen hissedemiyorsan, sen ruhsuzsan ben, biz ne yapalım da diyebilirsiniz. Ee, bu da doğrudur muhtemelen. Yani e, farklı insanlar farklı şeyleri farklı şekillerde hissederler. O yüzden ben ne seviyorum ne sevmiyorum mu baştan e, açıkçası söylemek istedim. E, bu yaratılan okur tipi kendini o grubun içinde görmeyen, konumlandırmayan kişiler tarafından da tabii yani e, ekstra bir değer atfediliyor. Yani sanki onda o özellikler, o kamil insan özellikleri varmış gibi e, görülüyor anladığım kadarıyla ve yani kurgunun kendisiyle mesela yani roman öykü okumakla ilgisi olmayan insanlar da ya o okur güzel bir insana benziyor, ben de öyle olayım diye de kendilerini bence zorluyorlar. E, bu benim cello hikayeme benziyor. Yıllar önce böyle on on iki yıl önce tutturdum işte cello çalmayı öğreneceğim diye. Başladım da derslere başladım, işte evde pratik yapıyorum. İyi de gidiyor, fena da değil. Ama bir noktada sıkıldım ve bıraktım.
Sonra ama üzülüyordum yani hani bu kadar yatırım yani sonuçta. Ee, neden ben bu enstrümanı kendime katamadım diye. Şimdi biliyorum. Yani ben baştan beri e, cello çalan bir insan olmak istiyordum. Yani cello çalmanın kendisine yönelik böyle çok bir <laughs> merakım yoktu açıkçası. Yani o enstrümanı öğreneyim, tatbik edeyim falan yani çok böyle bayılmıyordum ona. Yani benim amacım ötekiydi yani cello çalan bir Burcu e, olmak istiyordum. Şimdi amaç e, sondaki o figür, o tipleme olunca eylemin kendisi sürdürülebilir olmuyor. Ya da yani çok eziyet etmeniz lazım, çok ittirmeniz lazım kendinizi ki yani sonuç e, sonuçta öyle bir şey ortaya çıksın. E, ben diyorum ki edebiyat için ne olur bunu yapmayın. E, edebiyat çok keyifli bir şeydir ve e, asla böyle hani üzerinize ittirilmesine izin vermeyin. E, belki şu anda edebiyat edebi hazza talip değilsinizdir. Belki iki sene sonra olacaksınızdır. Belki de hiç olmayacaksınızdır. Ben neden e, okuduğumu sonradan keşfettim. E, çocukken çok yani severdim okumayı. E, nedeni de şu, ben çok sıkılıyordum. Yani e, kendimin ve etrafımdakilerin hikayeleri beni asla kesmiyordu. E, ve böyle hani başka bir şeye çok arzu duyuyordum. Yani başka bir e, işte şehir, başka bir sokak, başka bir ev, başka hikayeler, başka insanlar, başka aileler. Ya buna bir pencere açılmasına çok ihtiyacım vardı. Ve tek yani aracım da kitaptı. Yani şu anda da sıkılıyorum ama hani işte iş var, işte ne bileyim çok fazla oyuncağımız var, bık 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 ses geliyor her birinden. O zaman o kadar böyle uyarıcı da olmadığı için yani tek yapabileceğim şey o pencerenin kitap sayfasıyla açılmasıydı. Yani ben şu anda geriye baktığımda bunu görüyorum. Siz aynı ihtiyacı duyup sinemayla bu ihtiyacı karşılıyor olabilirsiniz. Ya da seyahat ederek ya da benim aklıma gelmeyen başka bin yoldan biriyle ya da böyle bir ihtiyaç duymuyor olabilirsiniz. Bunların hepsi oldukça normaldir. Tıpkı bu ihtiyacı duymak gibi. Dolayısıyla <laughs> sakın kendi üzerinize Dostoyevski, Balzac ittirilmesine izin vermeyin. Yani aslında hani şunu da diyebilirler tabii ki. Şöyle tepkiler de gelebilir. Yani seviyor ya da sevmiyor. Daha çok kişinin kitap okuması hani toplum içinde daha iyi değil mi e, de denebilir. E, bu doğrudur. Yani kitap okuma evet hani edebi haz için okunur. Edebi kurgu. E, ama bunun yanı sıra edebi haz için okursunuz ama yandan gelen bazı e, e, ek faydaları da vardır. Yani siz zaten okuyorsunuzdur. O faydalar kendiliğinden gelir. Ben şunu söylüyorum. Yani o ek faydalar için roman öykü okunmaz. Yani Türkçe testinden daha iyi yapayım diye roman okumak bana saçma geliyor. Yani daha çok te- Türkçe testi çözmek daha efektif ve daha kısa sürede sizi amaca götürecek bir yol değil midir mesela? Ya da yani topluma faydalı olmak için mesela işte dünya klasiklerini bilmek. Yani amaç topluma faydalı olmaksa, yani diyelim böyle bir amacım var ama hani roman öykü hiç sevmiyorum diyelim.
Böyle bir insanım. Ee, ama işte yani ben bu yola baş koydum çünkü yani topluma faydalı bir insan olmak istiyorum diyelim. Ee, işte doğru eserleri buldum, onları okudum, damıttım, öğrendim. Ee, onlardan gelen tortu beni işte inceltti yani. Ee, işte bilinçlendim, kültürlendim ve bu bilinçle e, işte hem bu kendime yaradı, topluma da yarasın. İşte e, yani çocuk yetiştirebilirim. Öğretmenimdir, öğrenci yetiştiririm. İşte iş yerindeki arkadaşlarımı bu bilinçle yönlendiririm. Sokakta daha düzgün bir insan olurum. İşte trafikte kavga etmem, kimsenin sırasını gasp etmem harika. Ama e, yani şunu söyleyin bana, hani e, toplumsal fayda için edebi kurgu okumak, roman öykü okumak çok uzun erimli ve çok dolaylı bir yol değil mi abi? <laughs> Yani hani amaç buysa ya şu daha iyi bir yol değil mi mesela? Yani her hafta sonu bir barınakta gönüllü olarak çalışmak. Yani e, çok daha direkt sonucunu görebileceğiniz ve çok daha doğrudan bir yol gibi geliyor bana. Yani şunu söylemiyorum, kitap okumayalım ve hepimiz barınakta <laughs> çalışalım demiyorum. Yani bu yan faydalar yüzünden e, kitap okunmaz. Kitap, e, kitap derken yine roman ve öyküyü kastediyorum. E, sevdiğiniz için okunur. Bir de bunun e, madalyonun öteki yüzü var. Şey derler hani ya bunlar hayal ürünü değil mi? Neden e, roman falan okuyorsun diyen de bir e, kitle vardır. E, işgüzar. E, her ikisine de e, verebileceğiniz en iyi yanıt ne biliyor musunuz? Canım öyle istiyor. Yani başka bir yanıt yok. Yani e, edebi kurguyla ilgili başka bir e, yani nasıl edebi hazdan başka bir neden yoksa <laughs> bu sorulara da başka bir cevap yok bence. E, yani kendinizi e, meşrulaştırmak zorunda değilsiniz. Okuduğunuz ya da okumadığınız için canınız öyle istiyordur. Yani bunu sabahları yumurtanızı nasıl yediğiniz sorusundan hiçbir farkı yoktur. Paşa gönlünüz öyle istiyordur. Paşa gönlünüz öyle istedikten sonra okursunuz, o yan faydaları da edinirsiniz. Ya da başka bir şey yapıyorsunuzdur, o yan faydalar başka yan faydalar oradan geliyordur. Ee, demek istediğim şu, yani herhangi bir şekilde okumayı, okurluğu, e, kitapları e, giydirilmiş bir ulvilikle süslemeye çalışmayalım. Buna ihtiyaç yok. Böyle bir fetişleştirme edebiyata faydadan çok zarar getirir. E, onu bir işe dönüştürür. E, bu kanalda edebiyat umarım asla işe dönüşmeyecek, asla bir karşılaştırma e, malzemesine dönüşmeyecek. E, sadece keyif verecek. Ben de bu kanalda sadece keyif vermeyi umuyorum. E, sevgiler efendim. Görüşürüz.